Çok güzel bir geceydi, teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım.
Keşke zaman dursa değil mi? Hiç gitmek zorunda olmasan. İçeri girmek istemez misin? Hem Narin de annem de çok sevinir.
Aslında olabilir. Biraz zamanım var. Ama daha sonra çıkmam gerekiyor. Bir işim var.
Ne işiymiş bu gece vakti?
İçeri girmiyor muyduk? Hava biraz soğudu.
Tamam. Öyle olsun Boran Ağa.
Ateşle oynuyorsun Sıla. Aptallık etme. Kurdun pençesine kendi ayaklarıyla giden kuzu gibisin.
Azıcık vitamin yiyin. Ortalıkta mikrop kaynıyor. Hasta filan olmayın.
<laughs> Ne o Bedar? Fidanlar büyüdü, meyve vermeye mi başladı?
Yani Celil, zevzeklik etmesen olmaz değil. Hele o fideler büyüsün. Bırak meyvesini, gölgesinde bile oturtmayacağım seni.
İyi geceler.
Ha? Hoş geldin kızım.
Hoş geldin kızım. Nerede kaldın? Çok merak ettik seni.
Sıla, nasılsın kızım? İyi misin?
Sıla iyisin değil.
İyiyim Narin. Hem de çok iyiyim.
Ağam, hoş geldin.
Hoş geldin ağam.
İyi akşamlar. Bu saatte rahatsız ettim, kusura bakmayın.
O nasıl söz öyle ağam? Buyur geç içeri.
Hoş geldin abi. Abi. Ayakta kaldınız. Geçin haydi.
Buyur ağam, oturun.
Görüşmeyeli nasılsın arkadaşım?
Ne olsun ki ağam? Okul ders bildiğin gibi işte.
Sen nasılsın Azat?
Çok şükür ağam. İş güç koşturuyoruz. Sağlığına duacıyız.
Ağam, ayakta kalma. Buyur otur, keyfine bak. Kızım sen de geç Boran ağanın yanına.
Ne oluyor böyle? Ben mi yanılıyorum yoksa hepsi kıskançlık yüzünden mi? Kendine gel Emre. Onlar aşık olmuşlar işte birbirlerine. Bırak peşlerini. Ama ya yanılmıyorsam? O zaman tören olacak.
Azat, kapat şu televizyonu.
Bu iş için çalışmanız değil, hayatta kalmanız gerekir.
Havalar da ne kadar soğudu değil. Bahar gelse yaz gelse de ısınsak. Ama bizim asıl baharımız bebeğimizi kucağımıza alınca olacak. Öyle değil.
Yaşa Bedar, doğru söylüyorsun vallahi.
Abi istediğin bir şey var. Rahatsın değil.
Narin, sen rahat otursan ben de rahat edeceğim.
Abi, anam babam nasıllar? Sıhhatleri yerinde.
Ağam, bebeğiniz hayırlı uğurlu olur inşallah. Sen de evimize geldiğine göre bu bebek törelerin hükmünü bozacak, kanda duracak artık değil mi ağam?
Gelecek için şimdiden bir şey söyleyemem. Ama sizin, karımın ve doğacak çocuğum için elimden gelen her şeyi yapacağım.
He, haydi asma yüzlerinizi. Kimin ne zaman gideceği belli değil. Nasıl olsa hepimiz bir gün göçeceğiz. O yüzden aldığımız her nefesin kıymetini bilelim.
Annem doğru söylüyor. Töreden, hükümden bahsetmeyelim. Uzun zamandan beri ilk defa hepimiz bir aradayız. Bunun tadını çıkaralım.
Hem ağam korum sizi dedi mi hepimizi korur.